Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız canlarım? Umarım her şey yolundadır. Ay, kartları karıştırdığımda gözükmüyor. Şunu birazcık kaldıralım. Çok az. Evet. Şimdi bugün harika bir konuyla geldim. Her zaman olduğu gibi 8 gün 8 hafta, ayın 8, 18, 28'i bir ilan aşk, bir duygu patlaması yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi tarafından size bir mesaj gelebilir. Şimdi öncelikle yeni gelen arkadaşlarım için kendimi tekrardan hatırlatıyorum. Ben Pınar Gümüştekin, spiritüel koçluk, iletişim danışmanlığı adı altında yaşam koçluğu, ilişki koçluğu ve tarot danışmanlığı ve eğitmenliği yapıyorum. Ve birçok kişiye özel çalışmalar yapıyorum spiritüel olarak. Bunun tabii ki etkisi bize çok güzel, olumlu bir şekilde dönüyor. İlişkinizde problem varsa, işinizde problem varsa, ailevi yaşamınızda ya da hayatınızdaki böyle nasıl diyeyim size, attığınız her işte başarısız oluyorsanız, böyle kendi kendinize bu benim sürekli başıma geliyor diyorsanız bana ulaşabilirsiniz. <laughs> Muhtemelen hayatınızda bir şifalanma, bir yıldız düşüklüğü, bir aurada problem olabilir arkadaşlar. Bunları iyileştirebiliriz. 2 gün, 2 hafta, ayın 2'si, 12'si, 22'si, 2 ay içerisinde harika şeyler olacak. Galiba bugün harika bir açılım yapacağım ben. Çünkü bana şu anda çok böyle pozitif yönde inanılmaz güzel bir enerji geldi. Ve bu arada böyle her şey tabii çalıştığım arkadaşlarımla ilgili yavaş yavaş yoluna girdiği için onların güzel enerjisi bana da yansıyor arkadaşlar. Yani hiçbir şey imkansız değil. Impossible is nothing <laughs> diyorum. Yani imkansızın içerisinde bile bir imkan vardır her zaman. Lütfen siz inanmaktan, o güzel enerjinizi, temiz kalbinizi kaybetmeyin. Her zaman kalbi güzel olan insanların hikayesi günün sonunda daima güzel biter. Hadi bakalım bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz aklımdaki kişi, belki ayrıldınız, belki birliktesiniz, belki de böyle saçma sapan bir diyaloğunuz var. Hani gel git enerjisinde olan ilişkiler vardır ya, ne bir arada olabilirsiniz ne ayrı yapabilirsiniz. Karşı taraf sürekli kararsızlık çalıştırır ve karar veremez. Aklımdaki kişi ne yapmaya çalışıyor? Benimle ilgili planı ne? Yani aslında size böyle davranmasındaki gerçek sebep ne? Ona bakacağız. Belki zaman kazanıyordur. Belki kafası çok karışıktır. Belki üçüncü bir kişi vardır. Belki de karar veremiyordur gelecekle ilgili. Bugün böyle güzel bir açılım yapacağız. Hadi bakalım canlarım. Biliyorsunuz bu bir kolektif açılımdır.
Herkese hitap etmeyebilir. Benden özel danışmanlık almak isterseniz kapım her zaman sizlere her konuda açık. Benimle çalışan arkadaşlarım çok iyi bilir. Öncelikle işim yardımcı olmak, hayatlarınıza böyle bir nebze de olsa güzel böyle ufak da olsa bir dokunuş, bir ışık saçabilmek. Hadi bakalım başlıyoruz. Çok konuşmuyoruz. Her zaman olduğu gibi diyorum ama yine çok konuşuyorum. Hadi bakalım canlarım. Bütünün hayrına olur inşallah. Duymak istediğiniz bütün güzellikleri duyarsınız. Hadi bakalım. Bize bugün aklınızdaki kişi, kafa karıştıran kişi, gelgit enerjisinde olan, karar veremeyen, sizin ömrünüzü yiyen kişi, bakayım size neler söylüyor bugün. Ne düşünüyormuş sizinle ilgili? Bu uzaklık ya da bu anlamsız birliktelik, kararsızlığın sebebi neymiş? Bugün ona bakacağız. Tamam. Şimdi uzun süre konuşmayınca <laughs> kendimi bir tuhaf hissediyorum. Hadi bakalım. Çünkü normalde de konuşkan bir insanım ama tabii ki gereksiz konuşmalardan da hoşlanan bir kişi değilim. Boş konuşmamak lazım değil mi? Bence bir iletişim var. Direkt böyle göstereyim. Yani nasıl diyeyim size? Aklınızdaki kişi şu an sizinle doğru iletişimi bulma yollarını arıyor olabilir. Bir kafa karışıklığı olabilir sizinle alakalı ama kendi iç dünyasında bir duygu var, duygu yoğunluğu var. Çünkü karşıma çıkan kartlardan da görüldüğü üzere karşılıklı bir duygu var. Hadi bakalım. İnşallah duymak istediğiniz bütün güzellikleri duyarsınız canlarım. Şifa olsun size diyorum ve açıyorum. Bir enerjimizde ne varmış? Enerjimizde ne var biliyor musunuz? Bir mücadele, bir çaba. Yani bu kişi sizi tekrardan kazanabilmesi için, sizinle bir gelecek kurabilmesi için, sizinle bir yola girebilmesi için, eski günlere dönebilmesi için aslında işin özünde köklü bir bağ kurmak istiyorsa çok çalışması lazım. Çok mücadele etmesi lazım, çok çaba göstermesi lazım. Çünkü bıçak gibi kesilen bir iletişim var. Burada bir hayal kırıklığı, bir ortada bırakılma, bir arkadan iş çevirme söz konusu. Güncel enerjinizde çok çabalaması gereken bir karşı taraf var. Bakalım neler söylüyor bize kartlar.
Aynen eril şu anda bir kere arkadaşlar, beni dinleyen canlarım, bu videoyu kim dinliyorsa dinlesin, bu kişi doğru kişi. Ruh ikizi doğru kişi, yani ilahi eş. Sadece şu anda doğru zaman dilimi değil sizin için. Yani bir davası olabilir bu kişinin çözümlenemeyen, kendi hayatıyla ilgili bir karmaşası var. Yani hem manevi hem maddi yönde bir kararsızlık çalıştırıyor hayatıyla ilgili. Ama merak etmeyin, kalbi de gönlü de sizle. Ne yapmaya mı çalışıyor? Zaman kazanmaya çalışıyor. Çünkü çok zorlu bir süreç var önünde. Size de adil olmak istiyor. Hayatındaki kişilere de, kendi hayatında da adil davranmak isteyen bir eril var. Aklı başında olan bir eril. Eril kara kara düşünen ama kalbinde sadece siz varsınız. Çünkü nasıl söyleyeyim size, evliydiniz belki, boşanma arifesindesiniz ya da bu kişi evli, boşanmak üzere, bir geçmişten gelen bir bağı var maalesef koparamadığı ya da geçmişte sizi aldatmış olabilir. Nasıl diyeyim size, üçüncü kişiler araya girmiş olabilir, ikinci şans vermiş olabilirsiniz. Çok büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış olma ihtimali çok ama çok yüksek. Çünkü şu anda da böyle, nasıl diyeyim size, bunun travmasını yaşıyor olabilirsiniz. Beni dinleyen taraf muhtemelen böyle tamam sorun yok dese de birçok konuyla alakalı o sorunu sürekli böyle ısıtıp ısıtıp önüne götürüyor olabilirsiniz. Belki de bu kişi bu durumdan dolayı sizden uzaklaşmış olabilir. Nişanlıysanız ne zaman evleneceğiz? Ya da evli değilsiniz, nişanlı değilsiniz ama ilişkiniz böyle yıllardır birliktesiniz. 2 yıldır, 3 yıldır birliktesiniz. Bir türlü somut bir adım atılmıyor. Sürekli bunu dile getiren bir karakter. Yani biraz sabırsız bir dinleyicim var şu an karşımda. Onların sabırsızlığı bana bile geçiyor şu anda enerji olarak. Biraz sabırsız bir karşı taraf. Yani siz biraz sabırsız davranmışsınız bu kişiye. Bu kişiyi biraz korkutmuşsunuz. Kendinizden uzaklaştırmışsınız. Doğru eş, doğru kişi, ilahi eş, ruh ikizi, ruh eşi. Yani bu kişi sizin gerçekten gelecekteki eşiniz, hayat arkadaşınız arkadaşlar. Ona göre davranın. Peki öz bilincinde bu kişinin neler var ona bakalım. Ne var biliyor musunuz? Tekrardan sizinle bir araya gelmek var. Bunun için çözüm arayışında arkadaşlar. Yani akrep kadını burada. Direkt akrep kadını, akrep erkeği diyorum. Buradalar onlar. Hoş geldiniz bu arada. Diyor ki ben tekrardan seninle yan yana geleceğimi biliyorum.
Şu anda bir adım atmak istemiyorum senden de aslında, nasıl diyeyim size, adım bekliyorum ama beklemiyorum da. Yani biraz benim sakinliğe, biraz huzura, biraz kafa dinlemeye, biraz karar vermeye ihtiyacım var. Bizim geleceğimizle alakalı korkma diyor. Yani biz seninle tekrardan yan yana geleceğiz. Yani ben sadece aramızdaki sorunları ya da aramızdaki engelleri çözüme kavuşturmak için senden uzak duruyorum. Planımda, düşüncemde sadece sana kavuşmak var diyen bir eriliniz, bir dişiliniz var karşında canlarım. Ve diyor ki korkup kaçmadım. Yani korkup kaçmış gibi gözüküyor olabilirim, güçsüz gözüküyor olabilirim ama bu bizim ilişkimizin yükselmesi, ilerlemesi için almam gereken aksiyondu. Sakın korkma, ben senden vazgeçmedim, ben bizden vazgeçmedim. Ruhen sana bağlıyım. Aramızda bir üçüncü kişi kesinlikle yok. Ben bunları hayatımızdan şu anda böyle nasıl diyeyim size, kendine bir liste yaptığını düşünün. 5 tane şık koymuş. 1, 2, 3, 4'e kadar gelmiş. Son hamlesi kalmış arkadaşlar. Aradaki problemleri kaldırıp size gelecek bir eril, bir dişil var hayatınızda. Ve diyor ki ah diyor, merak etme, aramızdaki dengeyi kuracağım. Sana diyor öyle bir hayat sunacağım ki cenneti ayaklarının altına sereceğim diyen bir eril bir dişil var arkadaşlar. Bu süreç ortalama ben size söyleyeyim 5 yani 3, 5, 6. 6 aylık bir süreç olabilir. 6 aylık süreç içerisinde size böyle nasıl diyeyim size baharın gelmesiyle birlikte büyük bir aşk tekrardan canlanacak. Çok güzel bir birlikteliğinizin nasıl diyeyim size kökleri oluşmaya başlayacak ve gelecekle ilgili çok güzel bir adım atacaksınız bu kişiyle. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok pişman. Diyor ki yani hayatımda hiçbir zaman pişman olmayacağımı düşünüyordum ki seni tanıyana kadar, yani ben seni kaybettim, doğru seçimler yapmadım hayatım boyunca ama ben artık senden yana kullanıyorum seçimimi. Çünkü sen benim için doğru bir eş, doğru bir baba, doğru bir anne. Gelecekte hayatımda, işimde, yanımda, kahvaltı ederken dışarıda, yani tek hayallerinde şu anda gerçekten siz varsınız. Size yaşattığı şeyden kendi pişman mı? Pişman ama ruhen o kadar bağlı ki size çok ciddi bir bağlılık çalıştırıyor toprak enerjisi. Başak, Boğa, Oğlak burada bu arada inanılmaz bir enerjisi var sizde. Ruhen bağlı ve şu an üzülüyor. Tek isteği biraz sakinlik. Geri çekilmiş çünkü. Yengeç, yengeçler de burada. Geri çekilmiş çünkü arkadaşlar. Diyor ki Ben bunu bizim için yapmak zorundayım. Çok yoruldum. Beyin olarak yoruldum. Enerji olarak yoruldum ama tek isteğim seninle yeniden bir başlangıç yapmak. Planım bu. Ne yapmaya çalışıyorum? Sana daha iyi bir hayat sunmak için birbirimizden bir süre uzak kalmamız gerekiyor diyor karşı taraf. Peki gerçek düşüncesi neymiş biliyor musunuz? Allah'ım çok güzel çıktı. Ah ah, bu araya giren üçüncü kişiler sinsirellalar olabilir ya da kötü beyefendiler olabilir ama kitlem genelde güzel hanımefendiler, hem cinslerim olduğu için araya bir anne, bir abla, bir eski eş, bir üçüncü kişi girmiş olma ihtimaline rağmen, o kötü etkiye rağmen ne diyor biliyor musunuz? Süreklilik, köken, kuvvetli bir birliktelik, tekrardan bir araya gelme, tekrardan yollarınızın birleşmesi demiştim ya, doğru kişi. Çünkü köklü. Bu size eş olacak arkadaşlar. Şu an eşiniz değilse bile gelecekte bu kişi sizin eşiniz olacak. Gönlünüz rahat etsin. Ve diyor ki sensiz çok mutsuzum. 8 gün 8 haftadır, 8 aydır, 8'li bir zaman dilimi, 8, 18, 28'i bu tarihler arasında hayır diyor. Yani hayatındaki birçok şeye elinin tersiyle itiyor olabilir. Ona çok güzel böyle nasıl diyeyim size altın tepside sunulan ortamlar hazırlanıyor olabilir. Yani böyle keyifli şeylere bile her şeye hayır diyor. Çünkü siz hayatından hiçbir şekilde keyif almayan, mutsuzluk enerjisinde olan bir kişi var. Neden biliyor musunuz? Çünkü muhtemelen benim dinleyicilerim, canlarım, onlar da o kadar mutsuz ki. Arada da gerçekten çok ciddi bir aşk, ciddi bir bağ olduğu için o sizi ne kadar üzdüyse siz de şu an spiritüel olarak geceleri bu erili, bu dişili yeteri kadar üzüyorsunuz. Çünkü o sizin üzgün enerjiniz karşı tarafa öyle güzel gitmiş ki siz ne kadar üzülüyorsanız o da o kadar üzülüyor. Hiçbir duygu karşılıksız değil canlarım. Ve diyorum ya bakın, bir mahkemesi olma ihtimali çok yüksek. Belki de çok iyi bir işi vardı, iflas noktasında batıyor. Ya da eski eşten kurtulamadı ya da sizinle ilgili bir mahkemesi var. Boşanmak istemiyor, yaptığı şeylerden dolayı çok pişman. Ama artık diyor ki içimdeki çocuk sensin. Ben seninle yaşadım, seninle anı dolu dolu yaşayıp mutlu oldum. Sen benim içimdeki kaybettiğim çocuksun. Yani düşünsene, insanın içindeki çocuğu yitirmesi bence çok önemli bir şey. Çünkü hayata küseriz, yaşama sevincimiz olmaz, hiçbir şeyden keyif almayız, hiç kimseye faydamız olmaz. Çünkü öncelikle kendimize faydamız yoktur ki karşı tarafa faydamız olsun.
Eril'in dişilin planı şu anda size daha sağlıklı, daha mantıklı gelmek isteyen bir kişi var karşınızda. Peki beni dinleyen canlarım ne diyor? Neler olmuş olabilir sizin hayatınızda? Onun planında biraz sakin kalıp size cenneti ayaklarınızın altına sermek isteyen biri var. Peki benim canlarım ne diyor? Bakalım mı? Size de biraz bakalım. Çok güzel oldu. Ben ne dedim size? Aşk, sevgi. Ah ah. Siz bu kişiyi nasıl diyeyim size çok uygunsuz bir şekilde bir mesaj yakalamış olabilirsiniz. Bir görüntü yakalamış olabilirsiniz. Bir iftiraya uğramış da olabilir kişi. Bu kişiyle alakalı bir duyum almış olabilirsiniz. O kadar üzülmüşsünüz. Bu olay açığa çıktığında o kadar yaralanmışsınız ki. Yani sizinle ilgili nasıl diyeyim size duymak istemediğiniz şeyler duymuş olabilirsiniz. Çünkü bu kişi size çok ciddi bir hayal kırıklığı yaşatmış. Siz şu an böyle derindeki böyle nasıl diyeyim size hani derinlerde yaralar açılır ya, onun şifasını bulmak için ruhsal iyileşme ve nasıl diyeyim size eril dişil denge ve enerji uyumunu yakalamak için o frekanstasınız. Yani kendi iç dünyanızda iyileşmek istiyorsunuz. Yaralarınızın sarılmasını istiyorsunuz. Çok üzülmüşsünüz, çok yıpranmışsınız. Artık ben güvenli olana sığınmak istiyorum. Karmaşadan çıkmak istiyorum. Sakin bir liman istiyorum kendime diyen benim dinleyicim var. Ve diyor ki artık diyor yani nasıl diyeyim size bu kişiye karşı duygularınızı bastırabilecek güce sahip olmuşsunuz. Eskiden bu kişiye zaaf çalıştırıyor musunuz? Her geldiğinde kabul ediyor musunuz? Hatalarını görmezden geliyor musunuz? Ama artık dur. Sen burada bir dur diyebilen bir karşı taraf var. Süper. Ve diyorsunuz ki yani ben artık kaybetmekten maddi manevi ne kaybedersem kaybedeyim, artık yeni bir oluşumun içindeyim. Yani farkındayım. Bazen nasıl diyeyim size hani neydi? Düzenim bozulur, huzurum bozulur diye düşünme. Ne biliyorsun eski hayatının yeni hayatından daha iyi olacağını mıydı? <laughs> Alt üst olacağını. Ay toparlayamadım. Çok güzel bir söz var. Benim dinleyicim de artık o modda. Yani diyor ki yapacak bir şey yok. Her şerde bir hayır vardır. Ben bu yıkımı yaşamak zorundaydım. Bu yıkımdan bir ders çıkarmalıyım. Bir tecrübe kazanmalıyım. Çünkü siz öyle bir şey yaşamışsınız ki saklanan durumlar, bilinmesini istenilmeyen ne varsa, yani şahsi meseleler, özel durumlar, sırlar, gerçek, hepsi ortaya çıkmış. Bütün gerçekliliğiyle, şeffaflığıyla. O yüzden uzaklaşma ve Nasıl diyeyim size? Çok ciddi bir hayal kırıklığı yaşayıp bu kişiye sırtınızı dönme olasılığınız çok yüksek. Çünkü hayalleriniz yıkılmış. Ve son olarak da diyorsunuz artık ben bıraktım akışına. Olması gereken olur, olmayana da üzülecek zamanları çoktan geçtim diyen bir dinleyicim var şu an. Çünkü artık o kadar yorulmuş ki artık olgun davranıp böyle altını üstünü astarını düşünerek hayatımda ilerlemek istiyorum. Çünkü ben çok yoruldum. Bana faydası olmayan bir yerde durmak istemiyorum. Şu anda böyle çok sakin bir hayat yaşama arzusu, huzur, nasıl diyeyim size? Böyle başınızı alıp gitmek istiyor bile olabilirsiniz. Kalabalık ortamlara girmiyor olabilirsiniz. Kimsenin sizi anlamadığını da düşünüyor olabilirsiniz. Sizin bir şifalanmaya ihtiyacınız var. Çünkü ruhunuz, bedeniniz yaralar içinde, kesikler içerisinde kalmış. Geçmişten gelen bir travma, aileden gelen bir karma, aldatılma, aldatma enerjisi olmuş olma ihtimali çok ama çok yüksek. Bu kişiyle alakalı bir haber almış olabilirsiniz, alacak da olabilirsiniz şu anda. Çünkü bir irtibat kurma, nasıl diyeyim size, bir irtibat, bir haber, bir şeyi bekliyorsunuz. Bir havadis var bu kişiden size ve son olarak da diyorsunuz ki benim suçum yoktu bu olayda. Yani ben bu duruma karşı kötü niyet hiçbir zaman beslemedim. Ben her zaman dürüst oldum. Ben her zaman sadık oldum. Ben bu durumun içerisinde olacak hiçbir şeyi hak etmedim diyen bir dinleyicim var karşımda. Çok üzülmüşsünüz, çok yıpranmışsınız canlarım. Ama bazen bazı ilişkilerde kötü enerjiler olur. Auranız düşük olur, yıldızınız düşük olur. Attığınız her işte başarısız olursunuz. Mevcut enerjiyi kendinizde toparlayamayabilirsiniz. Bunun için destek almaya ihtiyacınız olursa ben her zaman buradayım. Bunun için özel çalışmalar var. Bunlar böyle çok büyük çalışmalar değil ama ömür boyu hayatınıza dokunacak çalışmalar. Gerçekten çok ciddi derecede etkisini görüyorsunuz canlarım. Bu ilişkide de bu kişi şu anda bir dinlenme aşamasında. Gelecekte siz onun eşi olacaksınız. Eğer onunla bu yola girerseniz ya da şu an eşisiniz, kaldığınız yerden devam edeceksiniz ama bu kişi, beni dinleyenler, gelecekteki eşiniz bu kişi arkadaşlar. Doğru eş, ilahi eş. Araya problemler, sıkıntılar girebilir. Ama her bir ayrılık demeyeyim de bazen ayrılıklar çok büyük kavuşmalar için gerçekleşmiş olabilir. Daha kötü olacaktır belki birlikteyken ama şu anda çok iyi bir süreci başlatmak için birbirinizden uzak kalmış olma ihtimaliniz bu açılımda çok ama çok çok yüksek. Terazi, aslan ve yay der. Bugünü kapatırım. Sizleri çok seviyorum.
Bana ulaşmak isterseniz iletişim kısmında, açıklamalar kısmında çok özür diliyorum. İletişim numaram, mail adresim ve WhatsApp adresim, Instagram adresim de mevcut. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi size böyle bir şifa enerjisinde kalın. Para, aşk, şifa bedeninize iyi gelsin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.